Yok, ben de çok kilom var ama aslında yine de fena değilim. Eyvallah.
Tanıştırayım. Zeynel Abidin Kıymaz.
Bir fotoğraf alacak adam aslında.
Bir
Şey, belediyenin biraz eğer şey
Görünmüyor tamam.
Vali yardımcısı arkadaşlarımız,
Nasılsın amca?
Meclis Başkanımız, İl Genel Meclis Başkanımız, eski İl Genel Meclis Başkanımız.
Bugün adam diyorlar, ya sen ne olmuşsun ya?
Öyle mi?
Değil mi? Ya Merinos camisi ya şeyde. Merinos'un yaptığı bir cami.
Evet. Evet.
Bak kardeş aynı ya.
Yapma.
Mahmut, gel kardeş gel. Bu Fatih Sultan Mehmet şeyinin alayının komutanı, komutanı. Eyvallah. Hutbe okuyan hoca. Eyvallah. Aynı benzemiyor mu lan? Bu, bu aynısını zannetti ya.
Benziyor demen lazım abi.
Ya Cuma'da biliyor musun gelirken aynı ya, kopya gibi.
Hı?
Neyse.
İyi, İyi Parti İl Başkanımız.
Nasılsın kardeş?
Eşi.
Nasılsın hanımefendi, iyi misin?
Siz nasılsınız?
Kilisli misin, yerlisi misin?
Kilisliyim, evet, yerlisiyim.
Evet. Tam bir Kilisli'ye benziyorsun. Nereden buldun dedim. Araştırdım dedi. Evet. Ben aynı zamanda felsefe mezunuyum. Bunu ilave edeyim. bin dokuz yüz elli yedi doğumluyum. Bunu da söyleyeyim. elli sekiz diye bana doğum günü yapıyorlar. O da Şubat'a geliyor. Şubat ayına geliyor. Anam da bacım da partiye geliyor. Bacım diyor ki anama, ana sen otur, ben de abimin yanına çıkayım geleyim. Çocuklar da diyorlar ki Suna abla diyorlar, başkana doğum günü yapıyoruz. Sen de katıl. Suna bir şey demiyor, katılıyor ama aşağıda anam huysuzlaşıyor. İnince diyor ki nerede kaldın kız? Bizim oranın şivesiyle. Biz doksan üç Ahıska muhaciriyiz. Diyor ki ana diyor çocuklar abime yaş günü yapmışlar da. Vay aba diyor, ben bu çocuğu kışın doğurmamıştım ki.
Doğum tarihini bilmeyen nesildeniz biz. Karakoç'un ifadesiyle zulüm ayında güneş çağıyız. Hira Dağı'ndan feyz alan Tanrı Dağı'yız. Biz öyle bir nesiliz. Ve öyle bir milletiz. Yani Hira'dan feyz alan Tanrı Dağı derken milletimizi de tarif ediyoruz. Zulüm ayında güneş çağıyız derken yine milletimizi de tarif etmiş oluyoruz. Bizim tarih sahnesinde olduğumuz zamanlara bir bakın. Atom bombasıyla insanları yok etmek yok. Srebrenica, Hocalı, yani dünyanın birçok yerinde yapılan katliamların hiçbiri yok. Bizim savaşlarımızın bile bir ahlakı var. Onun için bu dünyanın tekrardan Hira Dağı'ndan feyz alan, Tanrı Dağı'ndan inen çocukların yönetimine ihtiyacı var. Bunun altını çiziyorum. Evet, değerli valim, Sayın Başkanım, değerli rektörüm, partilerimizin kıymetli temsilcileri, hanımefendiler, beyefendiler, değerli basın mensupları, sizleri Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve şahsım adına saygıyla selamlıyorum. Öncelikle hakkınızı helal edin. Yani bugün neticede bir tatil, evet önemli bir günümüz. Demokrasi bayramı vesaire falan diyorlar da ben ikinci bir kurtuluş olarak görüyorum. Çünkü o geceyi iliklerine kadar yaşayan birisiyim. Ama yine de teşekkür ediyorum bugün burada olduğunuz için. Çok sıkmadan, vaktinizi fazla almadan, zaten İletişim Başkanlığımız çok kısa bir görselle her şeyi ifade etmiş. İnşallah meramımı anlatmaya çalışacağım. Evet. Her şeyden önce Büyük Atatürk'ün buraya ilk ayak bastığı bir sözle başlamak istiyorum. Sanıyorum ki burada ağırlık herhalde Kilislilerle. Öyle mi? Yani Fransız'a karşı sesiniz çıkıyor da bana karşı ya evet deyin ya hayır deyin kardeşim, Allah Allah. Değil mi kızcağım yani? Ya evet de ya hayır de. Evet. Büyük Atatürk şöyle diyor size ilk geldiği zaman. İlk ayak bastığım Türk şehrindeki bu uyanıklığa cidden hayran kaldım. Ve bir daha iman ettim ki bu millet asla ölmeyecektir. Var olun aziz Kilisliler.
Var olun. Evet. Yani mutlaka ki Sayın Valim, değerli rektörüm, belediye başkanım e, mutlaka ki bu organizasyon için ciddi bir çaba göstermişler. Ama neticede burayı dolduran, buraya gelen sizlersiniz. Hepinize ayrı ayrı tekrar teşekkür ediyorum. Ve tabii ki Kilis halkının yediden yetmişe, kadınıyla erkeğiyle, işgal kuvvetlerine karşı destansı bir direniş vererek ve Büyük Atatürk'ün takdirine mazhar olarak o kazandığı zafer gününün adını taşıyan bir üniversitede sizlerle birlikte olmakta ayrıyeten benim şahsım için bir onur ve gurur vesilesi. Rektör hocama teşekkür ediyorum. Sayın Valime, Sayın Başkanıma teşekkür ediyorum. Beni böyle bir adı taşıyan üniversitede ve böyle kahraman bir halkla buluşturduğunuz için. Sağ olun. Evet değerli hazırım. Ülkemiz ne zaman, hangi dönem tam bağımsız, her alanda tam bağımsız, güçlü bir Türkiye olma hedefine doğrulduğu zaman içerinden ve dışarıdan bir takım çevreler hemen harekete geçiriyor. Birileri şöyle diyebilir, canım yıllarca bunu dediniz. İşte şu kadar tarafımız deniz, bu kadar tarafımız düşman. Evet, cidden öyleyiz. Çok kıymetli bir coğrafyada duruyoruz. Bu Allah'ın bir lütfu. Ve birilerinin dediği gibi bin yetmiş birde falan gelmiş değiliz. Çok çok önceleri. İnşallah şu Göbekli Tepe kazıları bir nihayete erer. O zaman görürüz kim burada misafir, kim burada gerçekten sahip. Evet, neticede bu Hira Dağı'ndan feyz alan millet ne zaman ki uçağının başını havaya kaldırıyor, bakıyorsunuz ki ya darbe, ya sağ sol meselesi, ya Alevi-Kürt meselesi, ya Kürt-Türkmen meselesi mutlaka bir şeyle bizi içimize düğmeye çalışıyorlar. Hemen harekete geçiyorlar. Şimdi ihtilaller tarihi diyoruz. Evet, e, hocamız da söyledi. on iki Eylül'ün mağdurlarından hiç sebep